Merhaba arkadaşlar, ben İlter Mete Özkan. Hepiniz X-Men The Official Game'in on ikinci bölümüne hoş geldin. Evet, en son Fission Tunnel görevini halletmiştim. Bugün de şey, ee, Coolant Tunnels görevini halledeceğim.
Plant's fittings are made of adamantium, the strongest metal on Earth. Magneto wants to steal it to create devastating weaponry.
What for?
I'm working on that.
Who you talking to, Bobby? The professor? Is he telling you what to do? How's he say you should handle this?
Evet, en son bu yerde Pyro'nun her yeri yakma görevini durdurmaya çalışıyordum.
Friends with the reactor, Bobby. You'll never catch them all, but I bet you'll try.
Ama bayağı da zorlu bir şeydi. Herif çünkü yerinde durmak bilmedi.
Those raptors are gonna head straight for the reactor.
Tamam, şimdi onun peşinden gidiyorum.
I have to stop them before this gets out of control.
Warning, temperature levels rising. Activating coolant tanks to compensate.
Aha, şurayı hemen donduralım.
Warning, coolant tank's capacity is down ten percent. Warning, coolant tank's capacity is down twenty-five percent.
yüzde yirmi beş oldu.
Whoa!
Reactor temperature stabilized.
Tamam.
Systems returning to normal.
Burası güvende. Yolumuza devam edelim.
Alert! Intruders en route to main coolant room.
Pyro'nun daha fazla uzaklaşıp her yeri yakıp işleri kötüye sarpmasına izin verdirtmemem lazım. Yoksa sonu çok kötü olur.
Alert! Outer bulkhead compromised.
Security alert. Intruders detected. Tracking multiple thermal targets.
Those fire raptors gonna breach the reactor core if I don't do something.
O kapıyı buzla sardık.
Maybe if I can keep the room down, I can kill them all at once.
Orayı değil, şu şeyleri de buzla saralım.
I have to break the Freon gas pipes and freeze everything.
Ve kıralım. O kapının buzla donması gerekiyor.
Whoa! Whoa! I have to get above ground. There's no telling what Pyro's up
Tamam. Onları yok ettik.
Warning.
Yolumuza devam edelim.
Initializing sealing for surface insulation bulkheads. Please proceed to surface immediately.
Bir buçuk dakikam var. Bir buçuk dakika içinde bu işi halletmem lazım. Hem de hemen. Ama asıl soru, Pyro nereye kayboldu?
Warning. All personnel must evacuate before insulation bulkheads are sealed. Alert! Massive thermal disturbance localized on the surface.
Sürem az kaldı. Hemen çıkmam lazım. İşte çıkış biletimiz orada. Neyse, görevimiz tamamlanmış vaziyette. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir dahaki yeni bölümümüzde görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın, kendinize dikkat edin. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımıza like atmayı, yani beğenmeyi de unutmayın. Aynı zamanda videolarıma yorum yapmayı da unutmayın. Bir dahaki yeni bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.